Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft iki bin Survival oynayacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu açmayı, son olarak da video atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videomuzu geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle, A, arkadaşlar bir reklam oldu, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bugün artık sizlerle birlikte sizlerle arkadaşlar bugün yaratıkları geçmeye başladık. Evet arkadaşlar, bugün ben Herobrine olmak istedim. Hiç Herobrine olamadım. Şu yumurtalarımızı alalım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları hemen koyayım, hemen gel. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Burada yarasa uçuyor. Evet arkadaşlar. Bakalım. Ne var be? Arkadaşlar. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Burada burada yaratıklarımız var. Burada da, burada böyle arkadaşlar. Burada da güzel bir güzel şeyimiz var. Onu sak ona sona sakladım ben. Evet arkadaşlar. Önce şundan başlayalım arkadaşlar. Bu köylü arkadaşlar ama bu Recep İvedik. Recep İvedik ne yapıyor be? Arkadaşlar bakın, bu hiç ölmüyor. Ben bunun kaç canı var çok merak ettim. Hmm. Evet arkadaşlar. Bunu geçtik. Sırada şeyimiz var. Bu, bu ne acaba? Bakalım. Bu tavuk arkadaşlar. Onun gözleri yok. Neyse sen burada gidebilirsin. Evet arkadaşlar. Burada da arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapmam gerekiyor?
Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bunları da sona sakladım ben. Arkadaşlar ben bunları sona sakladım. Evet arkadaşlar, burada da domuz var. Sırada şeyimiz var. Adı neymiş? Bakın. Burada ha, kedimiz var. Yani kedi. Bu kedi arkadaşlar bizden kaçabiliyor. Bizi hiç dinlemiyorlar arkadaşlar. Bu ne? Burada da kurt var arkadaşlar. Bunu da kemikle sahiplendirmelisiniz. Bakın. Bu yaratık, bu canavar, bu bunları saldırabiliyor. Sen mi? Arkadaşlar ben bunu yem yapabilirim. Arkadaşlar şunu önce bir kemik alalım. Ya çok seviniyor. Seni nasıl yedirebilirim? Bunu arkadaşlar bir et de yedirebilirsiniz. Burada et var. Küçük küçük. Hey. Arkadaşlar. Ben bunu sahipleneyim hemen. Evet arkadaşlar, onu sahiplendim. Bu benim artık benim köpeğim. Hey. Arkadaşlar şunu tadına bakın. Tadına tadına. Ben şunu arkadaşlar ben bunu tadını yerim ya. Yerim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, aa, akşam oluyor arkadaşlar. Akşam oluyor. Arkadaşlar şöyle yatak alalım. Uyumalıyız. Ne kadar tatlı. Evet arkadaşlar, bunları sona sakladım. Bunları ikisini. Ay yani bunları. Evet arkadaşlar. Şimdi başka yaratığımıza geçelim. Şöyle arkadaşlar. Burada da bizim domuzumuz var. Domuz yani. Bakın. Bakalım ona saldırıyor mu? Saldırsana. Ya. Bir kalk kalk kalk. Heh. Bak onlara saldırabiliyormuş. Gel gel gel. Ya ne kadar tatlısın sen. Ve ben bunun tadını yerim. Gel gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Ya ben senin tipini yerim Allah aşkına. Hey hey. Nereye gidiyorsun Durun arkadaşlar, ben bunu oturayım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Köpeğimi oturdum. Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, diğer hayvanımızı da geçelim. Bu inek arkadaşlar. Bunu sütle alabilirsiniz arkadaşlar. Saman da da gerekiyor. Evet arkadaşlar, diğer yaratığımızı da geçelim. Burada da mantar ineği var. Çok tatlı bir mantar ineği. Ya böyle mar şu an böyle çok güzel bir inekmiş arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Yaratığımızı da geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar tavşan. Çok tatlı arkadaşlar ya. Böyle tatlı. Evet arkadaşlar. Bu havuç yiyor. Bakın arkadaşlar, göreceksiniz. Bakın. Bakın şimdi havucu veriyorum. Teşekkür ederim. Ay ya. Ya bu ne kadar tatlı. Evet arkadaşlar, onu da alalım. Ya çok tatlılar arkadaşlar. Ya böyle zıplamasını severim ben. Gelme gelme gelme. Ay, arkadaşlar bunlar çok tatlı. Evet arkadaşlar şöyle. Ha? Gel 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 gel. Sen de gel. Sen de gel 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 gel. Ay arkadaşlar, bu tavşanlar hepsi geliyor. Ya. Ya. Ben şu bebeği yerim. Hı? Bakalım bebeği doğuracak mı? Doğurdu. Neredesiniz? <laughs> Arkadaşlar bırakın ya. Bırakın bırakın. Aa! Arkadaşlar bırakın bırakın. Bırakın bırakın. Bu bizi takip ediyor arkadaşlar. Tavşan. Çok tatlı. Aa! Bir sürü tavşan gidiyor. Evet arkadaşlar. Tavşanları arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün Tera'dan hücum arkadaşlar, ben bir sürü tavşanlar koymuşum ben. Evet arkadaşlar, son olarak da burada da yarasamız var. Çok tatlı yarasalar ha. Oha.
Bir sürü yarısı koyarsak iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar şu oha. Bir sürü yarısı koydum arkadaşlar. Bir sürü var. Neyse arkadaşlar böyle kalsın. Bunlar ne yapıyor? Sanırım benden korktular arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunlar en güzel güzel. Bakın bu büyüğü siz önce göreceksiniz. Burada da küçüğü var. Evet arkadaşlar burada da küçüğü var. Evet arkadaşlar bunun için bir bal kabağı kabağı almalısınız. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koymayacaksınız. Yani şuraya koyabilirsiniz. Bakın işte golem. Bakın golem bu arkadaşlar. Güzel golem ha. Arkadaşlar bu golem arkadaşlar. Bu köyleri koruyabiliyor. Zombileri yani yemesin diye. Bunlar. Bakın arkadaşlar bu bunun yüz canı var sanırım arkadaşlar. Ben eski falan. Bakın arkadaşlar bize hiç saldırmıyor. Çünkü game mode'dayız. Bakalım şimdi ölecek mi? Arkadaşlar ben bunu öldürüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar golemi öldürdüm. Bakın burada dört tane demir çıktı. Sırada da bu en son şeylerimiz arkadaşlar. Hmm, keşke golemi öldürmeseydim arkadaşlar ya. Yazık ona. Neyse arkadaşlar. Öldürmemizi istiyorduk. Arkadaşlar burada en son bir portallarımız var. Bunun en küçüğü arkadaşlar. Bunun da en büyüğü arkadaşlar. Durun. Şunu bir büyük büyük yaparsam iyi olur. En büyük yapacağım ben onu. Evet arkadaşlar umarım en büyük olabilir. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle yaparsak büyük bir portal yapacağız arkadaşlar. Bu en büyük bir portal olacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakalım. İyi. Güzel. Evet arkadaşlar. Bakalım oluyor mu? Diğer portalları da yapacağız. Bakalım. Oo, bakalım. Oo, burada da bunu daha büyüsünü yapabilirim arkadaşlar belki. Belki olabilir. Belki gerçekten öyle. Bakalım arkadaşlar. Şöyle obsidiyen koyarsak arkadaşlar.
Ne olur? Bakalım. Hmm. Şöyle daha büyük yaparsak bu kadarlık yeter. Evet. O kadar kocaman ki arkadaşlar. Bunun arkadaşlar bunun küçüğü. Bunu en büyük. Bu da kocaman büyük arkadaşlar. Bir de bakalım bunu büyüğünü yapacağım. Arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar böyle küçük oluyor. Neden değil? Bunun en büyüğünü çıkardım. Arkadaşlar şöyle portal yaparsam büyük olabilir mi acaba? Bir bakalım böyle. Şöyle arkadaşlar bir portal. Şöyle güzel olacak. Ona falan. Arkadaşlar bakalım. En büyük portal oldu mu? Bir bakalım arkadaşlar. Olmuş mu? Aa, arkadaşlar demek ki bu olmuyor. Hmm. Ben böyle daha çok yapsam olur mu acaba? Olmuyor arkadaşlar. Sanırım bunun en büyüğü olmuyor. Sadece bu olabiliyor. Evet arkadaşlar. Bu oluyor arkadaşlar. Bu olmuyor. Bu oluyor. Bu da oluyor arkadaşlar. Ama bu en büyüğü olmuyor arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Dur ben bunu bir kırayım. Acaba biraz daha küçük yapalım. Olur mu? Evet arkadaşlar. Şöyle hop. Tamam. Dur bakayım. Aynı boyutu mu? Şöyle ha. Bakalım. Olmuş arkadaşlar. Şimdi şuradaki blokları koyalım. Belki olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu olmazsa arkadaşlar. Bu olmasın diyorum. Koydum. Koydum. Buraya da koyarsak iyi olur. Bakalım. Bu en büyük televizyon olacak acaba? Aa, arkadaşlar bu da olmuyor. Durun arkadaşlar. Şöyle bir biraz daha küçük yapalım. Olabilir.
Hop, bakalım. Bakalım arkadaşlar. Olmuyor. Biraz daha küçük yaparsam iyi olur. Arkadaşlar ben bunu hemen bitireyim. Arkadaşlar bu olmuyor arkadaşlar bu Minecraft'ta. Sadece bu olabilir. Arkadaşlar böyle fotoğrafları daha önce böyle görmedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları görmedim. Hatta köpeğin yanına koyayım. Bak bana bak. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Daha doğrusu yirmi lira gelirse arkadaşlar çok mutlu olurum. Arkadaşlar dur, yanıyor mu? Evet arkadaşlar. Dur bunu yandıralım. Yandıramıyorum. Arkadaşlar yandıramıyorum arkadaşlar. Yanım. Heh. Evet arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Olmadı. Evet arkadaşlar. Fazla bir şey olmadı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Peki sen ne düşünüyorsun? Daha doğrusu yirmi bin like gelirse arkadaşlar, yani on bir milyon like gelirse çok mutlu olurum. Hoşçakalın.